Neden son 3-5 yılda markalar ünlülerin ekrana boş boş gülümsediği reklamlara milyon dolarlar harcıyor? Halbuki ben çocukken reklam izlemek için kanalı değiştirmediğimiz bir dönem vardı. Çok net hatırlıyorum. Gel bugün reklamcılık tarihinin en iyi, en akılda kalıcı 5 reklamını konuşalım. 5 numarada Nil Karaibrahimgil'le Hazır Kart reklamı var. Nil ablamız özgür kız temasıyla dünyayı dolaşıyor. Tabii bu seyahatinde dağ, bayır, dere, çimen, aklınıza gelebilecek her yere gidiyor ve orada sevdiklerini arıyor. Operatörün her yerde çektiği mesajını çok net bir şekilde veriyorlar. 4 numarada benim detaylarını öğrendiğimde şoka uğradığım bir reklam filmi var. Volvo'nun dayanıklılık temalı Van Damme reklamı. Arkadaşlar, bu reklamda dublör ya da herhangi bir görsel efekt kullanılmamış. Tamamen orijinal bir çekim. Yani o araçları nasıl öyle sürdünüz? Van Damme abimiz, sen orada nasıl o şekilde durabildin? Gerçekten akıl alır gibi değil bence. 3 numarada benim açık ara en çok sevdiğim reklam var. Mercedes'in CEO'su emekliye ayrıldığında yapılan o ikonik reklam. CEO'muz son gününde alkışlar eşliğinde ofisinden ayrılır ve Mercedes şirket arabasıyla evine bırakılır. CEO'ya yapılmış tatlı bir reklam gibi duruyor, değil mi? Tam o sırada evin garaj kapısı açılır ve Mercedes'in CEO'su BMW marka kişisel aracıyla ekrana doğru gazlar. Reklamın sloganı "Artık özgürsün." Rakibe nasıl zekice bir gol atılır çok temiz bir örneği bence. 2 numarada o müzik. Müziğiyle, çekimleriyle bugün hala bile izlediğimiz o meşhur reklam. Şöyle bir itirafta bulunmak istiyorum. Ben her yıl yeni turnuvada milli takımlara reklam müziği yapılmasını aşırı saçma buluyorum. Zaten hem basketbol takımının bu şarkı hem de milli futbol takımının Tarkan'lı çok iyi iki şarkısı var. Bir numarada geldik şampiyona. Benim hala iyi reklam deyince aklıma gelen ilk yapım olan Peugeot 206'nın Hindistan reklamı. Peugeot 206 reklamda izleyiciye çok net bir şekilde parası olanın gidip hemen satın alacağı, parası olmayanın ise kendi arabasını yıkıp dökerek bu araca benzetmeye çalışacağı mesajı verilmiş. Peki sizin asla unutamadığınız reklam filmi hangisi? Yorumlarda buluşalım.